Ayşegül Ekinci ben, 38 yaşındayım.
Hı hı.
Malatya doğumluyum.
Çok güzel.
20 senedir, 25 senedir neredeyse İstanbul'daydık. Yeni geldik buraya. Hizmetlerimiz kalıcı makyaj, kesim, fön, saç tasarımı, manikür, pedikür, saçla ilgili olan, yani kaşa yapılan, yüze yapılan her şey var.
Hı hı. Çok güzel.
Aldığımız ürünlerde bitkisel olmasına daha çok dikkat ediyoruz.
Çok güzel.
Burada hijyenli daha çok çalışmaya dikkat ediyoruz.
Tabii ki, tabii.
Hijyen çok önemli, hele de şu pandemi döneminde.
Kesinlikle.
Onun dışında, bitkiselliğin dışında hani kalite önemli.
Kalite önemli tabii. Evet.
Aldığımız ürünlerde gerçekten kaliteye önem vererek alıyoruz. Ağda olsun, kalıcı makyajlı ürünlerimiz olsun, ondan sonra boyalarımız olsun.
Çok güzel.
Genelde kaliteye dikkat ediyoruz.